Merhabalar, Sirkus Gastronomi Kulübü'ne hoş geldiniz tekrardan. Bugün şöyle kompakt bir yemek hazırlayacağız. Önce çok güzel bir deniz levreğimiz var, olta levreği. Bundan balık velouté hazırlayacağız. Öncelikle bir balık suyu hazırlayacağız. Beyaz şaraplı, böyle defne yapraklı, aromatikli. Önce balık suyumuzu hazırlayacağız. Sonra o balık suyunu bir velouteye çevireceğiz. O sırada da balığımızı güzel filetosunu çıkartıp çıtır derili bir levrek yapacağız. Bunu da girit kabağı ile beraber böyle serbest stil bir yemek yapacağız. Bu yemeğin ben, benim sevdiğim özelliği hem taze oluşu, bir taraftan kremayı çok güzel yansıtması. Bununla beraber de yani restoranlar için olur, evler için çok kurtarıcı olması. Ben kendi adıma en azından bu sosu, bu arada söylediğim velouté diyorum ama klasik bir velouté değil. Çünkü içine ekşi krema giriyor, lime kabukları giriyor, e, belli aromatlar giriyor. İşte frenk soğanı gibi, biberiye gibi. Ondan dolayı böyle serbest stil bir levrek yemeği yapacağız bugün. Öncelikle levreğimizi fileto ederek başlıyoruz ki balık sosumuzu, balık suyumuzu yapabilelim. Şimdi buradaki püf noktalardan bir tanesi, öncelikle balığımız kuru olsun. Şimdi filetoyu çıkardıktan sonra da balığımızı biraz deniz tuzuyla tuzlayıp üstü açık şekilde dolaba bırakacağız ki deriyi deri tarafından pişirirken çıtırlığı daha rahat çıtırlık olsun. Çünkü ne kadar su olur o kadar deriyi çıtırdatması daha zor olur bizim için. Çıtır bir doku elde etmek. Sırttaki kemiğe dayarsanız bıçağınızı daha rahat edersiniz açarken. Şimdi bütün bu parçaları hepsini tenceremize alıyoruz ki sosumuza güzel kolajen bir doku ve aroma versin. Balıklarımızı güzelce kuruluyoruz. Derideki fazla suyu alıp deniz tuzuyla lezzetlendiriyoruz. Şimdi burada bu evrede üstü açık şekilde dolaba atacağız. Pişirme öncesindeki süreçte güzel kuru bir katman elde edeceğiz ki pişirirken daha rahat çıtır olsun üstü. Şimdi balık suyumuzu hazırlıyoruz. Sosun temeli olacak. Buna balık fümesi de deniyor bu arada. Aklınıza böyle isli bir şey gelmesin. Direkt balık suyu anlamına geliyor. Birazcık lezzeti arttırsın diye birer parça mantar atıyorum. Biberiyemiz var. Yine bir parça maydanozumuz.
Tane karabiber ve defne. Birazcık frenk soğanı da attım tazelik versin diye. Dediğim gibi bu kısımda tamamen serbestsiniz. İstediğiniz her türlü malzemeyi bu kısımda ekleyebilirsiniz. Ekşi krema, lime kabuğu, lime suyu derken böyle bir balık velutesi elde edeceğiz. Yine aynı şekilde temizlemek önemli. Ne zamanki köpük oluşturdu, bu üstündeki köpükleri alacağız ki hem lezzetini hem dokusunu bozmasın, rengini. Bir yarım saat kırk dakika bandında şeyimiz pişti, balık suyumuz. Bunu direkt pişirmeyi, sosumuzu yapacağımız şeye alıyoruz. Şimdi aklınızda bulunsun, burada hiçbir şekilde tuz yok. Bu ürünü biz çektireceğimiz için genelde hep son ürüne tuz ekliyoruz. Lime'ımız var, ekşi krema var, frenk soğanı girecek. Son olarak roux ile bağlayacağız. Roux'un çalışabilmesi için ürünün kaynıyor olması lazım. Soğuktan bir parça roux ekliyorum. Bolca lime giriyoruz. Bu en taze ürünleri, olabildiğince böyle freshlik, tazelik versin istediğimiz ürünleri sonda atıyorum ki şeyi kaçırmasın. Bu frenk soğanı da ne zaman kullansam kendimi Avrupa'da gibi hissediyorum. En son bir parça da tereyağı verirsek, tereyağı ve zeytinyağı. Bu arada bu aşamada el blenderıyla bir çekerseniz çok iyi sonuç verir. Aklınızda bulunsun soslar açısından. Çiçek yağı, zeytinyağı birlikte attım. Çok sert ısınmasını beklemiyoruz. Ki koyar koymaz bir anda böyle şeyin biçimini falan bozmasın. Orta ısıdayken koyuyorum. Şimdi benim niyetim olabildiğince bu balıkları hiç çevirmeyeceğiz. Tek taraf pişireceğiz ki sululuğunu bozmasın. En son belki biraz pişme derecesine göre ateşi kapatıp ters çevirebiliriz. Çok az ama genel anlamda tek taraf pişireceğiz. Yine klasik sezonemizi yapıyoruz. Şimdi genel en klasik lezzetlendirme yöntemine tuz, karabiber. Bir taraftan da Garnitürleri de aynı anda pişirmeye başlayalım. Şöyle. Altını kapattım. Verdim. Afiyet olsun.